Gerçekleştiririz.
Peki size nasıl ulaşabilirler?
Kuğu Kültür Derneği sayfasına ulaşabilirler, Bihter Türkan ERGÜL sayfasına ulaşabilirler, markamızın üzerine ulaşabilirler. Aslında ulaşmak çok kolay çünkü Gül'ü takip ettiğiniz zaman <laughs> Gül sizi doğru yola götürür.
Gül eşittir Bihter'e çıkar. <laughs> Canım benim, vallahi çok güzel. Şimdi sabahtan kalkmışlar. Bir de gülün bir toplanma ritüeli var. Gül öyle kolay toplanan bir çiçek değil, nazlı bir çiçek. Belli saatlerde toplanıyor. O saatleri geçerseniz gül yağını vermiyor.
Evet.
Onları bir anlatabilir misin izleyicilere?
Şimdi dikkat edersen Ayşe, bunlar toplandı. Bunlar yarın açılacak.
Bakın şöyle toplanmışlar arkadaşlar.
Tarla bir günde toplanmaz. Aynı fideye, aynı sıraya 7-8 defa dönmeniz gerekiyor. Bunlar yarın sabah 5 ila 7 arasında toplanmaya başlayacak. Bu saate kalırlarsa üzerlerine güneş bu şekilde vurduğunda bunun yağı uçuyor ve yağ kalmıyor. Dolayısıyla çiğ zamanında güneş daha doğmadan yapraklara toplanması gerekiyor ki içlerindeki bu sigara kağıdı kadar ince olan yaprakta yağ çok olsun. Güneş vurduğunda bu kuruyacak ve yağ uçup gidecek. Toplanırken de bunu makasla kesemezsiniz, orakla biçemezsiniz. Yine şu şekilde bakın, elimizi böyle tutuyoruz. Daha sonra bunu getiriyoruz. Bu şekilde rızalığını alarak Ya Rahim esmasıyla kırıyoruz. Yaklaşık, evet.
Yani Ya Rahim mi diyorsun? Wow.
Çünkü esması oluşumdur. Eski ritüellerde de bunlar var. Sıradan rastgele burada başka ne kalmış? Şundan mesela alabiliriz. Yine şu şekilde toplanır. Megahertz'i 300 olan gülümüz çuvallara konulduğunda enerjisi çok yüksek olduğu için çok sıcaktır. Ve yangın çıkarmaması için sürekli havalandırılır. Osmanlı da bunu toprağa koyuyor.
Topraklayarak soğutuyor.
Aynen öyle.
Ah sıcacıklar.
Sıcaklığı. İşte bu yüzden megahertz'i çok yüksek olduğu için yangın çıkarmaması adına bunlar biraz da toprakta da bekletilir.
Sıcacıklar. Toplanmış gül çuvalları arkadaşlar sıcacık oluyor. Çünkü çok yüksek frekansı var ve ben hep anlatıyorum ya çalışmalarımda da. Siz enerjiyi görmüyor olabilirsiniz. Böyle işte çiçekler için HZ miktarında şey diyoruz. İşte biz böylece bu gülün ne kadar yüksek bir ve yoğun bir enerjisi olduğunu ısınmasından anlayabiliriz.